Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ee, iyi dilekleriniz için de teşekkür ediyorum. Yine güzel bir Opel Astra videosuyla karşınızdayım sevgili dostlar. Şimdi e, biliyorsunuz ki ben Opel Astra J kullanıcısıyım ve dört yılı geçti bu araba bende. Bir dört turbo sport paketiyle kombine edilmiş bir arabayı kullanıyorum. Arabada genel itibariyle biraz bir yakıt tüketiminden bahsedelim. Şehir içi e, yakıt tüketimi, şehir dışı yakıt tüketimi ve arabanın eksik noktalarından falan bahsedeceğim. Ve artılarından bahsedeceğim. Şimdi aslında konuya başlamadan önce şu arabanın biraz bir e, artı yönlerinden bahsedeyim. Yani bu araba bize e, aldığımız günden beri çok memnun olduğumuz noktaları nelerdir? Biraz ondan bahsedeceğim. Bu arabayı almak isteyen arkadaşlarımız olursa en azından böyle bir fikir olsun diye çekiyorum. Sonuç itibariyle dört yıldır bende ve ben kullanıyorum. E, benzinli, saf benzinli kullanıyorum. L P G yok arabada. Araba çok tok bir araba. Yani hakikaten e, ağır bir araba, e, sağlam bir araba, tok bir araba e, ve sen bunu hissediyorsun. Arabanın ruhsatında boş ağırlığın, boş ağırlığının bin beş yüz küsür, bin beş yüz üç mü, bin beş yüz otuz muydu?
Yani
Öyle bir ağırlığı var. Yani araba boş ağırlık bile bin beş yüz küsür kiloda. E, haliyle biliyorsunuz bu arabalar neredeyse, bu ağırlıklar neredeyse D segmenti seviyesinde biliyorsunuz. E, bu ağırlığı hakikaten arabanın e, sağlamlığına sağlamlık katmış ve sen bu arabaya bindiğin zaman e, hakikaten seni e, sağlamlığıyla, güvenilirliğiyle seni sarıyor. Mesela şu koltuğa oturduğun zaman çok e, sağlam bir arabada olduğunu, çok ağır bir arabada olduğunu hissediyorsun. Mesela bazı arabalarda oluyor ya, hani mesela ağırlığı C segmenti arabadır ama ağırlığı bin iki yüz seviyelerindedir. Yanından bir tır geçti mi, bir kamyon geçti mi araba böyle titremeye başlıyor, oynamaya başlıyor. E, bu araba öyle değil. Evet, hissedebiliyorsun yanından tır geçtiğini ama en azından o ağırlıkla beraber seni böyle bir şey yapıyor yani. E, ağır bir arabada olduğunu hissediyorsun. Ben bu bağlamda bu arabanın sağlamlığı noktasında kesinlikle ve kesinlikle çok memnunum. Yani onu söyleyeyim. Sağlam bir araba istiyorsanız, size güven veren bir araba istiyorsanız kesinlikle bu araba tam size göre. Zaten altı tane airbag'imiz var.
e, e,
Perdelerde airbag'imiz var. Yan koltukta, şoför koltuğunda e, airbag'lerimiz var. bir, iki, üç, dört arka perdelerde de var. Toplamda altı tane airbag'imiz var. Ben bu arabada altı tane airbag saydım. E, bu bağlamda airbag noktasında da güzel. İkinci memnun olduğum e, şey sevgili dostlar, Araba şu ana kadar herhangi bir arıza çıkarmadı bana. Yani beni böyle çok ciddi masrafa sokacak, e, beni yoracak, e, efendime söyleyeyim, e, sürekli beni sanayiye götürecek herhangi bir problem çıkarmadı. Arabadan çok memnunum. E, yine arkadaşlar bu arabanın e, konforundan memnunum. Süspansiyonlar biraz sert e, ne yazık ki. Biraz, çok değil. Yani bir Golf gibi yumuşak değil. Ne yazık ki. Biraz Ford Focus'a, yani süspansiyon noktasında arabayı bu bağlamda biraz Ford Focus'a benzetiyorum. Hani Ford Focus'un da biraz süspansiyonları sert. Belki bir tık Ford Focus'tan biraz daha yumuşak olabilir ama e, genel itibariyle arkadaşlar süspansiyonları biraz sert. Ama ben de bu zaten bu kombinasyonu çok seviyorum. Yani ben kullandığım arabada süspansiyonların yumuşak olmasını istemem. Yani araba o tarafa bu tarafa yatsın istemem. Benim kullandığım arabada arabanın burnu e, yere sadık kalsın, burnu yere yapışsın. Ben böyle araba istiyorum. Haliyle bu kombinasyon beni açıkçası memnun ediyor. Ben bu arabanın yine yol tutuşundan çok memnunum. Ben limitleri zorladım arkadaşlar. Yani ben Van'da yaşıyorum. Hakkari tarafını bilenler varsa eğer, Hakkari yolu çok kötü. Ben virajlı yolları çok var. Ben yine mesela Bahçesaray'a indim. Bahçesaray'ın da yine yolları çok virajlı. Ee, ben bu virajlı yollara girdim. Arabanın limitlerini çok ciddi manada zorladım. Hakikaten burnuna çok sadık, çok dirayetli bir araba. Arkada bazen kaymalar oluyor. Ee, ama burnu yere yapışıyor. Burnu hiçbir şekilde e, yani önden bir açılma meyli değil araba. Burnu yere sadık ama arkadan böyle bir şey oluyor. Tabii bu arkadan açılınca e, E S P falan vesaire devreye giriyor bir şekilde arabanın, e, o da çok nadir. Yani ben dört yıldır bendedir. O kadar limitleri zorlama rağmen E S P bir iki defa devreye girdi ya girmedi. E, ve burnuna çok sadık dediğim gibi araba. Arabayı bu bağlamda çok beğeniyorum. Arabadan memnun olmadığım noktalar ne? Yani araba e, nerede beni üzüyor? Birincisi arkadaşlar, arabanın iç malzeme kalitesi e, C segmentinin e, nasıl diyeyim, orta C, C segmentinin ortalamasının bir tık altı gibi geldi bana. Yani mesela şu kapı üstleri yumuşak ama suni bir yumuşaklık varmış gibi. Yani böyle sert, üzerine böyle ince bir şey çekmişsin gibi. Şuralar evet yumuşak ama şuralar biraz sesli. Mesela şurası e, ses yapıyor. Yine mesela kol dayamanın olduğu yerde artık bu e, koltuğun e, üstüne çekilmiş kılıflardan dolayı şu kol dayamadan da böyle gıcırtı gibi sesler geliyor. E, şuradan bir hafiften bir trim sesi gibi geliyor bana arkadaşlar. E, biraz şu yan aynalar e, sanki biraz problem. Ben bunu, bunu da çözdüm. Yani kör nokta ayrı, aynası taktım ama Yani öyle bir e, tuhaf bir şey ki bu yan aynalar. Yani lastikleri gösteriyorsun, bu sefer yolu görmüyorsun. Yolu gösteriyorsun, lastikler aşağıda kalıyor. Lastikleri göremiyorsun. E bu da sizde hani bir güvensizlik hissi yaratıyor. Özellikle yanaşmalarda yan tarafların kaldırıma değmesi noktasında biraz o şey oluyor sizde. E, kör nokta aynasının küçük bir ayna var. Onu taktım ve bu problemi çözdüm. Bu da biraz problem. E, artıları içerisinde sayabileceğim şeyi unuttum. Bu arabanın yalıtımı da çok güzel. Yani e, ben birçok araba kullandım bu segmentte. Yalıtımı da e, fena değil. Yani yalıtımı C segment, C segmentinin belki ortalamaların bir tık üstü. Yani bir belki bir Golf değildir. E, ama bir Ford Focus da değildir. Biraz Ford Focus'tan iyidir. Yani hele bir Corolla, bir Civic, Mivic bunlar daha kötü. Bu onlardan biraz daha iyi, onu da söyleyeyim. Özellikle bu kol dayamanın olduğu yer çok kullanışlı değil. Biraz geride, evet, öne arkaya alabiliyorsun ama öne aldığın zaman yine e, kolun yine şey oluyor. Yani tam bunu oturtamıyorsun gibime geldi arkadaşlar. Yani tabii bu bunu problemden sayar, kimisi saymaz ama ben şunu biraz ileri alsam bile arkadaşlar e, tam oturmuyor sanki, şey sınırda olduğunu düşündüğüm iç mekan genişliğini söyleyeceğim. Şimdi ben bu koltukta şu an bayağı bir rahatım. Benim boyum bir yetmiş sekiz. Keşke arkası bir tık daha üç dört santim daha geniş olsaydı. Hakikaten tadından yenmezdi. Ama tabii ben şu an bayağı bir yaylanarak oturmuşum yani. Ondan kaynaklı olarak da olabilir ama iç mekan keşke biraz daha geniş olsaydı diyorum arkadaşlar. Bu da belki hani memnuniyetsizlik değil. Hani olsaydı iyi olurdu diyebileceğim bir şey. Memnun olmadığım şeylerden bir tanesi şu A sütunlar arkadaşlar. dört yıldır kullanıyorum şu A sütunları abi. Beni yoruyor ya, bazen hakikaten yoruyor. Abi şu sütunu niye bu kadar kalın yaparsın? Hadi kalın yaptın, bunu niye buraya koydun? Yani ne gereği var? Yani şimdi şunu niye buraya koymuşsun ve burayı bu kadar kalın yapmışsın? Ne gereği var ya? Bu ciddi bir güvenlik e, zafiyeti de oluşturuyor. Bazen sen bu tarafta gelen giden arabayı göremiyorsun. Belki gelen yayayı göremiyorsun. Bazen şöyle e, baktığım oluyor. Bu A sütunları özellikle arkadaşlar e, problem. Bu arabadan memnun olmadığım noktalardan bir tanesi e, şu multimedya arkadaşlar. Yani şu multimedya, multimedya mı deniliyor artık, bu multimedya sayılmaz ama yani şu tuş kalabalığı tamam, o dönemin modası öyleydi, anladım. O dönemlerde bu tuş kalabalığı olmasını millet seviyordu, anladım, tamam. Fakat şu yakışmamış bu araba. Yani bu araba sport paket, iki bin on üç model. Yani sport paket bir araba. iki bin on üç çok eski bir yıl da değil. O dönemdeki arabaları da görüyor. Mesela ben bu arabada e, telefonla bağlanıp Bluetooth'la müzik dinleme veya telefonla görüşme yok. E şimdi abi o döneme baktığın zaman iki bin on üç model, iki bin on iki model Fluence'e bakıyorsun. Fluence'de bile bu var. Yani sen C segmenti bir araba üretiyorsun. Şuraya koyduğun komedi. Yani hatta bunun e, edition'larında edition'ları da şu kadarcık şu, şu çizgiden başlıyor. Şöyle küçücük bir yer.
Saçma sapan bir şey. Yani şuraya bir bu arabaya yakışır bir ekran koysana yani, ne gereği var bu şimdi, nedir bu yani? Şimdi bu ekran yok, hadi onu geçtim, Bluetooth'la bağlanmak da yok. Yani bu araba bir dört turbo mevzusu olunca arkadaşlar genelde forumlarda bu arabanın çok yaktığıyla ilgili e, yazılar okursunuz, görürsünüz. E, şimdi arkadaşlar ben e, şehir içerisinde kullanıyorum bu arabayı. E, ve şehir dışına da çoğu kez çıkmışım, e, uzun yola şehir dışına çıkmışım, Urfa'ya gidip gelmişim, Siirt'e gidip gelmişim vesaire. Ee, uzun yolda arkadaşlar bu arabayı beşe kadar düşürmek e, mümkün. Yani ben bu arabayı doksan doksan beş ile uzun yolda kullandım. Yani dört nokta dokuzları vesaire gördüm. Yani bu arabayı uzun yolda dört dokuz, beş, beş iki, beş üç gibi e, seviyelerde bu arabayı sürebilirsiniz. yüz, yüz beş o civarlarda arabayı sabitlersen, hani en fazla yüz on olursa beş buçuk seviyelerini görür arkadaşlar. Peki şehir içinde durum nedir? Şehir içinde durum her arabada olduğu gibi bunda da, yani senin açıkçası trafikte kalmana bağlı bir durum. Senin hızına, ortalama hızına bağlı bir durum. Yani sen e, senin şehir içerisinde ortalama hızın e, on sekiz ise e, bu araba dokuz litreyi bulur yani haliyle e, yüz kilometrede. Senin araban ortalama hızı otuz ise şehir içerisinde bu araba sekizin altına düşer. yedileri, yedi buçukları falan görürsün. Oradan görünmüyor mu bilmiyorum ama ben ekrana eklerim yakın çekimde. Mesela ben şu an kırk beş nokta sıfır kilometre hız benim. Yani şehir içerisinde kırk beş kilometre hız yapmışım. Öyle gözüküyor. Yani çok bir trafik değil esas itibariyle. Ama yine de trafiğe girmişliğim olmuş. E, yaktığım yakıtı söylüyorum size. yedi nokta sıfır. yedi litre. Yani şehir içerisinde benim yaktığım bu. E şimdi bu kırk beş, e, kırka düştü mü bu yedi nokta iki olur, yedi nokta üç olur. E, bu e, o kırkın altına düştü mü sekizlere çıkar. E, kırk işte otuz arasında o civarlarda sekiz, sekiz, ikilerde gezersin. Bu arada kış şartlarına da göre şu an bu arabayı kullanıyorum, onu da söyleyeyim. Bunu bir dört T S I, e, T S I motor Golf'le veya Seat Leon'la kıyaslayabiliriz. Çünkü onlar da turbo, burada da turbo var. Çünkü bu bir dört turbo. E, onlara baktığın zaman onlarda da veriler hemen hemen aynı kaldı ki T S I motor yani e, tasarruf potansiyeli çok yüksek olan bir motor olarak bilinir. E ona baktığın zaman arkadaşlar onda da hemen hemen aynı seviyeleri yakıyorsun. Yani dolayısıyla bu arkadaşın çok e, yakıyor muhabbeti e, çok da e, açıkçası makul değil. Çünkü gerçek değil. Yani çok yakıyor, çok yakıyor. Tamam, ben manuel vites olduğu için ona bir şey diyemem. Belki e, otomatikte bir litre fazla yakabilir. Mesela şu an ben yedi yakmışım. E, bir litre fazla olsun yine sekiz olur otomatikte. Yine fazla değil. Yani şimdi Bu arabaya fazla demek açıkçası çok da şey değil. Ha, bu arabaya L P G taktırıp da e, çok ciddi manada yakıt sarfiyatını düşüren arkadaşlarımız da var. E, ve problem yaşamayanlar da var, problem yaşayanlar da var. Arabaya güzel bakıyorsanız e, sizi güzel götürecektir. E, efendim eşeğe yaptığınız muameleyi arabaya yapıyorsanız haliyle araba sizi uğraştıracaktır. Yakıtından çok memnun değilim veya aşırı kötü de demiyorum. Ortalama seviyelerdedir. Bagaj kısmı üç yüz seksen litreydi yanılmadıysam. Bagajı biraz daha büyük olabilirdi. dört yüz seviyelerinde olabilirdi ama o dönemlerde hatchback C segmenti arabalar hemen hemen o civarlarda. Hatta Golf'e bakıyorsun o dönemde üç yüz elli üç yüz kırk litrelere kadar düşüyordu. Dolayısıyla bu da fena değil. Bu arabanın bagajında sevdiğim nokta şu, bu Edition'larda falan yok ama Sport'unda var. E, araba, arabanın bagajı iki kademedir. Bir kademesini e, şey yapabilirsin, bir kademesini altına böyle küçük küçük eşyalarını falan koyabilirsin. E, kademeyi üst tarafa çektiğin zaman bu da güzel bir şey. Bagajın e, alt kısmında üçüncü en dibinde de bir tane stepnemiz bulunuyor. Memnunum arabadan. Onu söyleyebilirim. E, durum bu. Bir şey varsa, e, eklemek istediğiniz bir, bir şey varsa, sohbete dahil olmak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda beklerim. O zaman yeni bir videoya kadar e, görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.